Menenjit, beyin ve omuriliği çevreleyen zarların iltihaplanmasıyla ortaya çıkan ve hayati risk taşıyan bir hastalık olarak biliniyor. Meningokok bakterisi ise menenjitin başlıca nedenleri arasında yer alıyor. Konuyla ilgili Özel Meddem Hastanesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doktor Emine Malhun Şahiner, Kanal32 Haber'e önemli açıklamalarda bulundu. Meningokok bakterisinin belirtilerini ve risk faktörlerini anlatan çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Emine Malhun Şahiner, bu bakteri hava yoluyla veya öksürük gibi damlacıklar yoluyla kolay bulaşabiliyor dedi.
Menenjit hastalığı beyin ve onun uzantısı olan omurilik zarının çeşitli virüs ve bakteriler sonucu iltihaplanması sonucu oluşan hastalıktır. Ciddi bir enfeksiyondur. Hayatı tehdit eden, her yaşta görülebilen bir enfeksiyondur. Menenjit hastalığına en sık neden olan 3 bakteri pneumokok, hemofilus influenza, meningokok etkenleridir. Hemofilus influenza ve pneumokok etkenlerine karşı aşılama rutin Sağlık Bakanlığı aşı kapsamında mevcuttur. Ancak meningokok enfeksiyonuna neden olan etkene karşı aşılama özel aşı kapsamındadır. Rutin Sağlık Bakanlığı aşı kapsamında değildir. Meningokok hastalığı ilk bir yaşta sık görülen, damlacık yoluyla bulaşan, aynı zamanda ergenlik döneminde de pik yapan bir hastalıktır. Meningokok hastalığının belirtileri ateşle birlikte ciddi baş ağrısı, ciddi kas ağrısı, bulantı, kusma, bilinç değişikliği, ense hareketlerinde kısıtlılık, aynı zamanda peteşi purpura dediğimiz kırmızı morumsu döküntüler eşlik etmektedir. Bıngıldağı açık olan bebeklerde ise belirti emmede azalma, ateş, fontanelde şişlik, aynı zamanda peteşi purpura denilen döküntüler eşlik eder. Uygun antibiyotik tedavisine rağmen hayatı tehdit eden, hayatta kalanlarda da ciddi nörolojik sekellerin olduğu, uzuv kayıplarının olduğu ve böbrek yetmezliğinin geliştiği çeşitli komplikasyonlar gelişmektedir.
Meningokok bakterisinin tedavi yöntemlerini açıklayan uzman doktor Emine Malhun Şahiner, çocuklarda meningokok aşısının önemine vurgu yaptı.
Meningokok hastalığından korunmanın en önemli yolu aşılamadır. Meningokok hastalığı aşıları ikinci ay itibariyle bebeklik döneminde başlatılmaktadır. Her dönemde, her yaşta, her ayda yapılabilen aşılardır. Sağlam çocuk takibimizde aşı takvimini oluşturmaktayız. Aşı çocukların en doğal hakkıdır. Aşıyla önlenebilen hastalıklardan korunmak için aşılarımızı lütfen ihmal etmeyelim.